Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım ilayda Şevval. Şöyle yapsam yüzüme renk gelir mi acaba? Altımda pijama var.
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.
Allah'ım her işin offside be çocuk. Kendimi güzel zannediyorum. Onların bana sesi gelmesin nasıl? Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım ilayda Şevval. Ee, beni büyük ihtimalle Instagram'daki Study Vlog sayfamdan tanıyorsunuz. Forottu. Fakat oradan tanımıyorsanız ve ilk defa beni YouTube'da izliyorsanız benim adım ilayda Şevval. iki bin yirmi mezunuyum. iki bin yirmide sayısal alanda on bir bin dokuz yüz doksanıncıydım ve mezuna kalmaya karar verdim. Tercih yapmak istemedim. iki bin yirmi bir Y K S'de de her ne kadar sevinmesem de sonucuma kesinlikle memnun olduğum bir sonucu elde ederek sayısal alanda iki bin dokuz yüz altmış altıncı oldum. Size daha çok bugün mezuna kalmaktan ziyade dereceden mezuna kalmak. Nedir bu derece derseniz, genel anlamda sayısalda ilk yirmi bini derece kabul ediyorlar. Çünkü ilk yirmi bine girdiğinizde devlette bir tıp fakültesine girebiliyorsunuz. Maalesef, e, tıp fakültesine girmek bir başarının referans noktası olarak kabul ediliyor. Umarım bu bir gün değişir. Bu yüzden ben, benim konuşma temam daha çok mezuna kalmaktan ziyade dereceden mezuna kalmak. Çünkü etrafınızdaki birçok insana göre siz zaten yapabileceğinizin en iyisini zaten yapmışsınız ve bir sene daha çalışarak aynısını yapacaksınız veya çok bir şey fark etmeyecek. Genel kanı bu yönde. Dereceden mezuna bırakan insanların çok büyük bir yanılgısı oluyordu şu: ben zaten biliyorum. Kimse bunu inkar etmiyor. Sen zaten biliyorsun. Ama biliyorum diye çalışmamak seni daha üst basamaktayken alt basamağa inmene sebep olur. Ben bunun mezuna kalırken farkındaydım. Ee, bu yüzden mezun senemde de ben zaten biliyorum ya deyip hiç dikkat almamazlık yapmadım diyeyim. Yine çalıştım, yine çabaladım ama dikkat almamazlık yapmadım. Birkaç tane ana başlık belirledim. Bunları, e, genel hatlarıyla size anlatmaya çalışacağım. Önce tabii ki on bir binden mezuna bırakmakla ilgili. Bu benim için çok uzun bir süreçti. Çok sancılar çektim. Çok ciddi kararlar almam gerekti falan. Hiç öyle değil. Sonucuma baktım. Baktım. İki dakika içinde dedim ki ben mezuna kalacağım. Daha sonra annem geldi yanıma ve bana şey konuşması yaptı. İlayda bak, senin sonucun çok iyi. İstanbul'a yakın illerde tıp fakültesine de girebiliyorsun veya İstanbul'da başka üniversitelerde istediğin mühendisliklere de girebiliyorsun. Ama bana sorarsan ben senin, e, bir sene daha hazırlanarak daha iyi bir sonuç elde edeceğini düşünüyorum. Ve mezuna kalmanı istiyorum dedi. Ve benim mezuna kalmam kesinleşmiş oldu. Bu iki dakika içinde gerçekleşen bir olaydı. Bu yüzden annemin mezuna kalma sürecimde hem o an hem de sene boyunca çok büyük etkisi vardı. Annemin desteği, özellikle ailemin, annemin, kardeşimin desteği olmasa ve çok yakın iki arkadaşım Buse ve Melike'nin desteği olmasa bugün büyük ihtimalle bu videoyu çekemiyor olurdum. Onlara buradan ayrıca çok teşekkür ederim. Bütün sene boyunca yanımda olduğunuz için.
Yani on bir binden mezuna kalmak benim için çok basit bir karardı. Çünkü hedefim ODTÜ Elektrik Elektronik'ti ve en kötü ihtimalle iki bin beş yüz civarında bir sıralama yapmam gerekiyordu ve ben iki bin beş yüz civarında bir sıralama yapmamıştım. Onun çok çok daha altında bir sıralama yapmıştım. Ve bu yüzden çözümüm mezuna kalmaktı. Başka bir alternatifim de yoktu. Ve bu kararımdan dolayı pişman da değilim. Hala söylüyorum. Her ne kadar şu an dediğim gibi iyi bir sonuç elde ettiğimi düşünmesem de yine de mezuna kalma kararımdan ve şu anki sıralamamdan gayet memnunum. Bence dereceden mezuna kalmanın ilk süreci aileyi ve etrafı ikna etmek. Ben ailemi ikna etmek zorunda kalmadım. Çünkü zaten ailem benim, e, kararlarıma saygı duyuyordu. Ve keza onlar da benim mezuna kalmamı istiyorlardı. Ben mezuna kalmayı istediğim için. E, dolayısıyla aileyi ikna etmek konusunda ben birazcık daha şanslı bir insandım. Çevreye gelince de ben çevreyle konuşan kişi ben olmadım. Hep aile, annem oldu, hep babam oldu. İleride nasıl istiyorsa öyle olur. Ee, biz onun kararına saygı duyuyoruz diyerek çevrenin baskısını birazcık daha üzerimden attılar. Benim de etrafımda inanılmaz derecede fazla insan vardı. on bir binden mezuna mı bırakılır, girsin bir tıp fakültesini okusun, girsin bir başka bölümü okusun, zaten ne olacak ki? Bu sözlerin hepsini duyuyordum ama bunları yanıtlayan hep ailem oldu. Bu süreçte bunlar, bu cümleler beni pek yıldırmadı. Ailenin önemi aslında burada ortaya çıkıyor. Evet, çocuğunuza aldığı kararları desteklemenin yanında dışarıdan gelen zararlı oklara karşı da zırh olma görevi. Gerçekten benim bu konuşmalara maruz kalmamamın en büyük sebebi annem. Teşekkür ederim anneciğim. on bir binden, daha doğrusu dereceden mezuna bırakmanın en büyük sıkıntısı da daha kötü bir sonuç yapmak veya son, yaptığınız sonucun aşağı yukarı aynısını yapmak. Bu çok büyük bir korku, en büyük endişelerden biri aslında. Bunu düşünerek, bunun bilincinde olarak ve bunun sorumluluğunu alarak mezuna kalmak en önemlisi. Yani okey, mezuna kalıyorsunuz, ders çalışmaya hazırsınız fakat arka planda mental sağlığınızı da korumanız gerekiyor ve bu sorumluluğu alabileceğinize, bu sorumluluğu üstlenebileceğinize kendinize inandırmanız gerekiyor. Ben olabildiğince kötü düşünceleri kendimden uzak tuttum. Ya olamazsaları hep hayatımdan çıkardım. Hep çıkardım demiyorum. O birazcık palavra olur, sıkmak olur. Ama olabildiğince iyisini yapacağım, daha iyi olacak demeye çalıştım. Yıldığım noktalarda da arkadaşlarım hep ellerinden tuttular. Böyle diyebilirim. Mezuna kalma süreciyle ilgili eklemek istediğim ufak bir şey daha var. Tıp için mezuna kalmak daha makul bir sebep olarak gözüküyor. Böyle batı illerde oturan bir ailenin çocuğusunuzdur ve doğudaki tıplar geliyordur ve aileniz ya da siz buna pek olumlu bakmıyorsunuzdur. Hani aileden bu kadar uzak olmak herkesin yapabileceği bir şey değil. Ha, bu yüzden on bin ile yirmi bin arası sınav sonucu elde edip Mezuna kalmak tıp için daha makul gözüküyor. Fakat mühendislik için bu pek makul gözükmüyor. Çünkü mühendislik için seçebileceğiniz birçok ilde daha farklı seçenekler var. Fakat benim için bu böyle değil de orta gelirli ailenin bir çocuğuysanız bir tık daha maddi durumu düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü üniversite eşittir para oluyor zorunlu eğitim olmadığı için. Ailemi zora sokma düşüncesi benim birazcık canımı sıkıyordu ve daha iyi bir sonuç elde ederek kendi burslarımla okuyabileceğim düşüncesi beni sevindiriyordu, beni mutlu ediyordu ve beni motive ediyordu. Yalan söyleyemem bu konuda. Yani olay sadece benim için işte on bir bin yapmışım, zaten bir yere girebiliyorum değildi. Çok daha farklı, çok daha başka sebeplerim, isteklerim vardı. Ve bunlar e, benim gözümde beni mezuna kalmak için bir aday olarak gösteriyordu. Ve ben de artık mezuna kalıyorum deyip içim rahat bir şekilde mezuna kalmıştım. Ders çalışmaya ne zaman başladım? Tam olarak Ağustos ayının ikinci yarısında başladım. Fakat ben kendimi önce mental olarak hazırladım. Sınav açıklandı ve ben dedim ki ben mezuna kalacağım. Ve ders çalışmaya başlayana kadar aslında dersle ilgili bir şey düşünmedim. Çünkü zaten bir sene boyunca ders çalışmıştım ben. on ikinci sınıfımda gayet ders çalışarak geçmişti. Sadece pandemiden dolayı ders çalışmayı bırakmıştım. Çünkü bir ay uzatılmıştı. O bir ay Ramazan'a denk geliyordu ve ben dedim ki abi ya Ramazan'da çalışmasam ne olur ki zaten bir ay uzatıldı. Ben o bir ayda kendimi kapatırım dedim. Ee, kapatamadım çünkü neyse girmeyeceğim oralara. Bu yüzden çalışamamıştım ama geriye dönüp baktığımda on ikinci sınıfta gerçekten çok yoğun bir çalışmanın içerisinde buldum kendimi. Ve dinlenmeye ihtiyacım vardı çünkü bir sene daha çalışacaktım. Bir sene daha yorulacaktım. Bir sene daha emek verecektim. Mental olarak hazırlanmam gerekiyordu. Ders çalışmayı değil de daha çok ders çalıştığım süreci planlamayı tercih ettim. Haftanın altı gün çalışacaktım. Son bir gün pazar günü arkadaşımla birlikte gezecektim. Ki sene içinde de gördüm. Bu altı gün ders çalışıp bir gün gezmek bana inanılmaz derecede iyi geliyordu. Bu sadece birkaç ay devam etti. Çünkü sonrasında tekrar karantina dönemi başladı. Karantina dönemi başlayınca da hafta sonu çıkamamaya başladım. Bu benim ilk başta moralimi inanılmaz derecede bozdu. Çünkü o bir gün, ben resmen o bir gün için altı gün boyunca çok iyi bir şekilde çalışıyormuşum. Onu fark ettim. O bir gün kafayı dağıtmak benim için çok önemliydi. Aslında temel olarak bunların planlamasını yaptım. O ders çalışmaya başlayana kadar. Ve oturdum, dedim ki ben nerede hata yaptım? Oturdum ve dedim ki ben neyi yanlış yaptım? Bu sene hatam neydi? Bu soruyu sorabilmek ve sonucunda elle tutulur cevaplar bulabilmek çok önemli. Çünkü siz zaten iyi bir şeyler yapmışsınız. Çok ufak tefek eksikleriniz var istediğiniz sonuca ulaşabilmek için. Ve bu ufak tefek eksikleri tespit edemezseniz tekrar aynı sonucu yapmaya mahkumsunuz. Bu yüzden ben oturup ders çalışmadan önce objektif bir şekilde karşıma resmen kendimi karşıma aldım ve dedim ki ben nerede hata yaptım ve onu şöyle sıralamıştım.
Şöyle. Netlesene evladım. Burada da günlük yazmışım da onu birazcık söylemeye. Şöyle yazmıştım yani. Hatta okuyayım. Eleştirel bir gözle on ikinci sınıfta yaptığım her hatayı listelemek istiyorum diye girmişim cümleye. Her anlamda az sayıda deneme çözmek. Bu benim on ikinci sınıftaki en büyük hatamdı. Ne alan denemesi olarak, ne, e, genel T Y T denemesi olarak, ne de A Y T denemesi olarak inanılmaz derecede az deneme çözmüştüm ve bu benim kondisyonumu, e, arttırmama, kondisyonumu düzenlememe, düzenleyemememe sebep olmuştu. Bunu fark ettiğimde benim için en önemli madde buydu ve mezun senemde de en çok düzeltmek için çabaladığım hatam da buydu. Tekrar yapmamak. Bunu çok çok so- sonra farkına vardım. Yani on ikinin son aylarında fark ettim ki bazı şeyleri sürekli unutuyorum. Sürekli dönmek zorunda kalıyorum ve bunun en büyük sebebi düzenli aralıklarla tekrar yapmamaktı. Mezun senemde de tekrar yapmak, e, beni zorlayan bir durum oldu. Fakat bir şekilde hallettim. Üstesinden geldiğimi düşünüyorum. Bu da başka bir videonun konusu olur. Eksiklerin üzerine düşmemek. E, ben hep üstünü kapatıyordum ve üzerine bahane çekip diyordum ya hallederim ya falan deyip geçiştiriyordum on ikinci sınıfta. Bunu mezun senemde yapmamaya karar verdim. Yapmamak için uğraştım. Paragrafa yeterli önemi vermemek. Paragraf Türkçe benim için çok daha farklı bir sekmeydi. Ben paragraf ve Türkçe'ye birçok insandan daha fazla, daha farklı yaklaşıyorum. Yani paragraf çözmek değil olay. Onu fark ettim ben on ikinci sınıfta. Daha doğrusu o yaz döneminde. Çok çabuk neredeyse her şeye moralimi bozmak. Ee, bir deneme çözüyordum mesela. İşte şu kadar net yapsam iyi diyordum ve onun birazcık altında net yaptığımda çok üzülüyordum. Ağlıyordum ve ertesi gün çalışmamı da engelliyordu bu. Ee, bu hem az sayıda denememi çözmeme sebep oluyordu hem de ders çalışma verimimi düşürüyordu. Bu yüzden, e, bunu fark ettiğim andan itibaren mezun senemde de olabildiğince her şeye Pollyanna bakmaya çalıştım. Böyle ağlayacakken resmen gözyaşımı sümük gibi içime çekiyordum ve üzülmemek için elimden gelen her şeyi yapıyordum. Deneme çözmemekten sonraki en büyük hatam buydu. Çünkü kendi kendimi parçalıyordum. Bir de son zamanlardaki plansızlığım, e, tam hatırlamıyorum. Ha hatırlıyorum, pardon, şaka yaptım. Pandemi dönemi başladıktan itibaren artık böyle yatma saatim, kalkma saatim, o her şey havada dolanıyordu. İnanılmaz derecede plansızdım. Neyin ne zaman çalışacağımı bilmiyordum, ne yapacağımı bilmiyordum. Böyle kafama göre gidiyordum yani. Bayır aşağı iniyordum anlayacağınız. Ve bu plansızlık beni çok rahatsız etmişti ama bu plansızlığımı düzeltmek için de hiçbir şey yapmamıştım. Bu yüzden özellikle ders çalışmaya başlamadan önce yıllık bir plan yaptım kafamda. Şu şu aylarda bunları yapacağım, şu bu aylarda bunlara başlayacağım, şu aylarda artık şu kadar deneme çözmeye başlayacağım gibi. Keskin hatları olmayan değişebilir kurallar koydum kendime ve bunlara uymaya çalıştım. Dağınık olmak, dağınık olmak hem ders anlamında hem de notlar anlamında. Ben okuyarak değil, yazarak anlayan bir insanım. Ben bunu değiştiremiyorum. Yazmayı bırakıp okumak benim için vakit kaybı ve daha çabuk unutmama sebep oluyordu. Fakat daha da büyük bir problem, ben notlarımı A dört kağıtlarına veya küçük not kağıtlarına alıyordum. Daha sonra bunları bir yere koyuyordum. Nereye koyduğumu unutuyordum.
Unuttuğumda, tekrar etmem gerektiğinde o notları bulamadığım için tekrar, tekrar, tekrar baştan yazmaya başlıyordum. Bu bir eziyet. Ben yazarak anlıyorum diye tekrarlarımı da yazarak yapıyordum. Ee, unuttuğum yerleri tekrar yazarak alıyordum. Aa, ben burayı unutmuşum deyip sadece oradan itibaren yazmıyordum. Resmen tüm konuyu tekrar baştan yazıyordum ve bu bana e, zaman kaybı olarak geri dönüyordu. Bunu fark ettiğimde böyle bir şoka uğradım ve dedim ki ben notlarımı artık düzen, düzenleyeceğim, toparlayacağım. Bu da yine başka bir videonun konusu olabilir. İleriyi gerçekçi bir şekilde planlamamak, bu da benim en büyük sorunumdu. Ne zaman çıkmışları çözeceğim, ne zaman ALES'leri çözeceğim, ne zaman tekrarlarımı yapacağım, ne zaman denemelerimi çözeceğim, ne zaman artık konu çalışmaya bırakacağım. Bunların bir planını yapmamıştım. Genel, bunların genel anlamda bir planını yapmak bence çok önemli. Çünkü uymayabilirsiniz ama ona uymak için çabalıyorsunuz. Ona uymak için çabaladığınızda da işler birazcık daha rayında, birazcık daha yolunda gidiyor. Bunu söyleyebilirim. Mezun senemdeki çalışma düzenim çok daha uzun süreceği için bunu farklı bir videonun konusu yapmak istedim. Bu yüzden bunu geçiyorum. Fakat dediğim gibi ders çalışmaya başlamadan önce yıllık bir plan yapmıştım kafamda ve ona uyarak gittim. Yani ben size bir gün boyunca şunları yapıyordum, bir gün boyunca bunları yapıyordum demek Ocak, Şubat, Mart işte ayları için uygunken son aylar için uygun değil veya orta süreçteki aylar için uygun değil. Bu yüzden bunu daha sonra anlatmayı düşünüyorum. Mezun senemdeki psikolojimle ilgili konuşmak istiyorum biraz da. E, tabii ki benim de acabalarım vardı, soru işaretlerim vardı, yorulduğum zamanlar vardı, pes ettiğim dönemler oldu. Fakat her şeye rağmen devam ettim. Yani bu nasıl oldu bilmiyorum. Yani şu an bakınca gerçekten çok büyük bir şey. Çünkü kaç günlerce ağladım, kaç kere yapamayacağımı düşündüm, kaç kere moralim bozuldu ve her ne kadar günlüğüme, ben her şeyi moralimi bozuyorum ya, bundan sonra o kadar moralimi bozmayacağım yazsam bile moralimi çok çok defa bozdum. Çok çok defa üzüldüm. Çok defa yıldım. Ama bir şekilde ayağa kalkmasını bildim. Çünkü bir kez düşmüştüm ve bir kez daha düşme iznim yoktu. En fazla yalpalayabilirdim. Ve bu yalpalamalarımda da arkadaşlarım ve ailem her zaman elimi tuttular ve beni kaldırdılar. Etrafınızda eğer böyle değerli insanlar varsa çok şanslısınız. Çünkü bu süreçte size en büyük yardımı dokunan insanlar aslında onlar. Ders çalışmak kolay iş. Yani alıyorsunuz kitabı kalemi elinize, çalışıyorsunuz. Fakat bunun psikolojik tarafı insanı yoran taraf. Bu kısmı halletmek biraz daha size ve sizin etrafınızdakilere bağlı. Özellikle yakın çevrenize. Yakın çevrenizden kastettiğim kişiler de aileniz. Eğer ailenizin sıcak bakmadığı bir durumsa umarım yeterli konuşmalarla, gerekli sebeplerle bunu ailenize anlatabilirsiniz. Çünkü ben dediğim gibi eğer ailem bana bu kadar desteklemeseydi, ailem benim bu kadar kararlarıma saygı duymasaydı ben bugün burada size bu videoyu çekemiyor olurdum.
Bu yüzden tekrar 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 hem aileme hem arkadaşlarıma hem de sizlere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü iki sene boyunca Instagram hesabımda sizinle birlikte çalışmamı paylaştım. Çoğunluğun beni destekleyen insanların olduğu bir kitleye sahiptim. Bu yüzden size de teşekkür ederim. Ee, ve eğer bu video bir veliye denk geldiyse, bir anneye, bir babaya denk geldiyse ve çocuğuyla aynı durumdaysam ve siz çocuğunuzu desteklemiyorsanız umarım, umarım bu video fikrinizi değiştirmiştir. Umarım çocuğunuzun e, fikirlerine saygı duymak, kararlarını desteklemenin ne kadar önemli olduğunu size anlatabilmişimdir. Bu video için söyleyeceklerim bu kadardı. Birazcık heyecanlıydım ve konuşacaklarım karışıktı. Nasıl toplayacağımı bilemedim. Aslında belirli bir konuşma düzenim vardı ama pek uyabildim mi bilemiyorum. Çok heyecanlıydım dediğim gibi. Biraz da hastaydım. Onun da etkisi var. Bunu diğer videolarda toparlarız tabii ki. Diğer videolarda da konuşurken bahsettim. Çalışma düzenim, tekrar düzenim veya işte motivasyon. Eğer beni sınav sürecimde takip ettiyseniz motivasyon hakkında genel kanıya uymayan düşüncelerim var. Bunları da sizinle birlikte paylaşmayı çok isterim. Umarım daha sonraki videolarda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın.